Burası Özyeğin Üniversitesi Doğal Yaşamı Koruma Kulübü'nün kedi ve köpeklerimiz için kurduğu bir yaşam alanı aslında. Başta beş köpekle başlanılan bu proje şu anda otuz sekiz köpek sayısına ulaştı.
Bu barınakta sokak köpekleri, yardıma ihtiyacı olan köpekler öğrenci arkadaşlar tarafından bakılıyor, besleniyor ve birçoğu da sahiplendiriliyor. Asit Kasım ayı gibi kliniğimize geldi. Üzerine bir kimyasal dökülmüş ve sırt tarafı komple yanmıştı. Ayrıca Asit çok korkuyordu. İşkence görmüştü. Büyük bir ihtimalle eziyet görmüştü. Uzunca bir süre Asit'in tedavisi sürdü ve hala da devam etmekte. Psikolojik olarak ciddi bir desteğe ihtiyacı var. İnsanlara güveni yok. Bu da gördüğü şiddetten kaynaklı bir durum. Asit'in tedavisinde biz prescription mamalar kullandık. Ve kullandığımız prescription mamalar deri hassasiyeti olan köpeklerde kullanılan mamalardı. Yara bölgelerinin tüylenmesi hızlandı. Tedavi süremiz kısalmış oldu aslında. Asit şu anda gayet sağlıklı, yeni sahibini aramakta.
E, hayvan bakımında ve sağlığında gerçekten beslenme en önemli faktörlerden biri.
Bazı köpeklerimizin özel mamalara ihtiyacı olması ve Hills'in bunları bize e, karşılaması bizim için harika oldu açıkçası.